Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte köyümüze gidiyoruz.
Birazdan köydeki eve gidip orada badminton oynayacağız.
Bekmem ve ip
Yeni aldığımız
İp atlayacağız.
atlayacağız.
ip atlayacağız.
İki katlı.
Sen peki ip atlamayı seviyor musun Elif?
Ben seviyorum. Çünkü annem dedi ki Instagram'larından görmüş çocuklar bir sabah erkenden kalkıp bir ip atlamaları lazım demiş.
Ha, spor için, sağlıklı yaşam için ya.
Evet.
Değil mi? Sen?
Ben de çok seviyorum.
İyi, hadi bakalım. O zaman köyde göreceğiz birazdan. Şimdi karavana binip yola çıkıyoruz. Hadi bay
Evet.
Bye bye.
bay.
Evet.
Evet, badmintoncılar çıkıyor, sporcular. Hadi bakalım, yürüyün. Gidiyoruz şimdi.
Annem de geldi.
Tamam canım, annen de gelir. Hadi yürüyün siz önden.
Evet. Bu da bizim ortamımız. Çünkü bizim eve gidiyor.
Bakayım bir göster nasılmış.
Bak bu benim ipim.
Oo.
Bu benim ipim.
Tamam, çok güzel, hadi gel. İlerleyin.
Evet, kısa.
Hadi arabaya.
Karavanımız burada.
Evet.
Şimdi evden
Hadi. Açıyorum karavanı.
içeriye bakmıyorum.
Hadi binin bakalım.
Taş kağıt makas yapıyoruz, ip atlamak.
bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kaç kaç oldu?
Daha bir kimse bir olmadı. Her, her şeyimizi aynı yapıyoruz. Ya. Ya. Ya.
Tamam mı? Hadi.
Hayır.
Hayır.
Bir sıfır oldu şu an. Bir bir. Aa, hayır böyle.
Hayır.
Selamlaştık ben.
Kaç kere oldu ya? Hadi bitirin artık.
Tamam, iki iki de iki ay bir bir hadi. Son tur bu. Ah be tamam.
Tamam hadi ver.
Şimdi benim için.
Şimdi atlıyorsun. Üç kere yandığın zaman kaybediyorsun. Sayacağız şimdi. En uzun kaça kadar atlayacağım?
Bir.
bir, iki, üç başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, bir, bir tane yandım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane yandın. Başla.
Bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş,
Yine altıda yandım.
altı.
İkinci
Yine altıda yandın. İkinci yanışın.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Yandım ve ben de.
üçte yandın. Bitti. En yüksek altıya kadar atlayabildin.
Evet.
Şimdi ablanı göreceğiz bakalım kaça kadar atlayacak.
Hadi başla. bir, iki, üç.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir bu gidiyor.
Ama çok kısa bu.
<laughs> on iki, on iki de yandın. Hadi bir daha. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Ama arabaya çarptı.
üçte yandın.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıda yandın. En yüksek on iki yaptın. Tamam, güzel.
Hadi bir daha.
Şimdi şöyle yapalım. Böyle deneyelim. Ver bir tanesini bana. Birini ablana ver.
Heh, ama çok kısa bu ip.
Evet, bu ip biraz kısa olacak mı bakalım. Deneyelim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yandı.
Yandı.
Gene hep altıda yanıyor Elif.
Bir tane daha.
Evet hep benim altı benim.
Tamam.
Bir,
Hadi bir daha. bir, iki, üç.
bir,
bir, iki, üç, dört.
dört.
dörtte yandı.
Hayır, siz ipi şey yapıyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Sen geç atladın.
Tamam.
dörtte yandın. Şimdi bir daha sonuncu. bir, iki, üç.
Bir.
bir, iki, üç.
Biz merdivenden çıktık. E, oturma odasına geldik.
Lambalar takılacak değil mi?
Evet. Burada bir sürü böyle var.
Ampul buraya lambaları getirdik. Biraz hava karardı, ondan lambaları karanlıkta takacağız. Işık fenerle.
Babam şimdi fener açtı. Cama bak.
Evet, fener açtım.
Böyle saçlarım. Ee, burada da balkonumuz var. Toz olduğu için giremiyoruz. Buraya bir tane sandalye koyuyoruz.
Evet.
Herhalde altında profil var bunun.
Olabilir.